Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bildiğiniz gibi Dünya Şampiyonası yaklaşıyor. Brawl Stars Dünya Şampiyonası'nın 2023'teki şampiyonu belli olacak arkadaşlar ve ben de Yunus'la beraber arkadaşlar İsveç'e dünya finallerini sunmaya gideceğiz. Ve ödüller de bildiğiniz gibi Event sitesinde açıklandı. Bilmeyenleriniz için de bugün ödülleri de göstereceğim. Bu ödülleri nasıl kazanabileceğinizi de göstereceğim. Tahminlerinizi hangi takımlara yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim ve geçen sene bildiğiniz gibi Dani ile tanışmıştım arkadaşlar. Bu sene de Dani ile birlikte güzel de bir video çekmeyi planlıyorum. Bütün her şeyden bahsedeceğim ama videoyu geçmeden önce like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim, hemen videoya geçeyim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Brawl Stars dünya finalleri bu cuma, cumartesi ve pazar günleri yani 24, 25 ve 26 Kasım tarihlerinde arkadaşlar Türkiye saatiyle öğlen 1'de başlayacak ve burada gördüğünüz gruptaki takımlar birbirleriyle maç oynayacaklar arkadaşlar. Birinci günün programını söylüyorum. Birinci gün A grubu ve B grubu maçlarını izleyeceksiniz. İkinci günde C grubu ve D grubu maçlarını izleyeceksiniz arkadaşlar. Son gün ise gruptan çıkan takımlar artık finale doğru birbirleriyle maç yapacaklar arkadaşlar. Ve şöyle de bir olay var. Ödüller farklılaştı arkadaşlar. Hemen ödüller kısmına bir gelelim. Orada da açıklayacağım. Bazı detaylar var sizlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar totalde 14 tane star hediyesi verilecek bize ve gördüğünüz gibi yine mücevherler verilecek. Burada rozetler verilecek vesaire ama şöyle de bir durum var. Birinci gün hediyelerini sadece birinci gün alabileceğiz arkadaşlar. İkinci gün ise ikinci gün ödüllerini artı birinci gün ödüllerini alabileceksiniz. Birazcık daha sağa kaydırdığımızda burada 2100 ile 3000'e kadarki ödüller var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Üçüncü gün ise hem üçüncü gün hem ikinci gün hem de birinci gün ödüllerini alabileceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi 14 tane rastgele star hediyesi var. Onun haricinde son hediye rastgele bir hiper şarj. Eğer bütün hiper şarjlarınız fullse size yanlış hatırlamıyorsam 1000 altın veriyordu arkadaşlar. Onun haricinde bir sürü mücevher, altın, jeton gibisinden bir sürü rozet vesaire ödüller kazanabileceğiz arkadaşlar. Burada ödülleri görüyorsunuz. Her günün sonunda şöyle yarasa rozeti var mesela. Bunun videosunu çekmiştim zaten. Burada ayı bir rozeti var. Burada gördüğünüz gibi hiper şarj rozeti var arkadaşlar. BSC özel bir kupa ile birleştirilmiş hiper şarj ve son gün ödülü rastgele bir hiper şarj. Bu sene kostüm yok, birazcık üzücü ama diğer senelere göre daha fazla ödül olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Yani 14 tane star hediyesi üzerine 300 mücevher ve altınlar vesaire jetonlar derken bu senenin ödülleri kaynak anlamında daha fazla arkadaşlar. Ama dediğim gibi kostüm yok abi ama hiper şarj var ve birden fazla rozet var. Onun haricinde 14 tane star hediyesi var. Mücevherler var, altınlar var, jetonlar var, var da var. Ödül anlamında daha fazla ama kostüm yok abi bu sene. Onu da tekrardan altını çizeyim. Nasıl alabileceğinizi de söyledim arkadaşlar. Gün gün alabileceğiz. Hediyeleri az önce söylediğim gibi. Hemen burada araya girmek istiyorum arkadaşlar. Geçen sene bildiğiniz gibi Dani ile tanışmıştım abi. Geçen sene de Fransa'ya dünya finallerini sunmak için Paris'e gitmişti. Ve orada Dani ile ufak çaplı bir sohbet etmiştik arkadaşlar. Hatta Türkiye'ye selam yollamıştı. Şu videoda da görüyorsunuz, şu an ekranda dönüyor. Bu sene de arkadaşlar Dani'ye soru sormayı planlıyorum. Ve bu sorulardan birisi sürekli bana sorulan kutular neden kaldırıldı ve kutular geri dönecek mi sorusu olacak. Ama burada önemli bir şey daha soracağım sizlere. Bu videonun altına Dani'ye sormamı istediğiniz başka sorular varsa mutlaka yazmayı unutmayın arkadaşlar bana. Çünkü dediğim gibi Dani ile tekrardan bu sene de bir röportaj, bir sohbet edeceğim videoda. Video çekeceğim yani Dani ile ve kutuların yanında kutular neden kalktı ve tekrar gelecek mi sorusunun yanında sormamı istediğiniz soruları da yorumlar kısmına yazın. Beğendiğim ve mantıklı olan 2-3 soruyu da Dani'ye sormaya çalışacağım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Hatta orayla alakalı bir İsveç vlogu da gelecek. O videonun içerisine de Dani ile olan bu röportajı da koyacağım arkadaşlar.
Bunu da sizlere söyleyeyim. Hemen şu gruplara bir dönelim arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz gibi şu an A, B, C ve D grupları var arkadaşlar. Ben sizlere yavaş yavaş bu gruplardaki takımların hangi ülkeye ait olduğunu söyleyeceğim. Luminosity Gaming arkadaşlar Kuzey Amerika takımı. BC Gaming bir Çin takımı. Revenant Esport bir Hindistan takımı arkadaşlar. Aynı zamanda ilk defa bir Hindistanlı takımda Brawl Stars Dünya Şampiyonlarında boy gösterecek. Onu söyleyeyim. Bu gruptaki favorim arkadaşlar benim açıkçası Revenant Espor'u favori olarak görüyorum. Hindistan'da bu takımın oyuncuları da gerçekten çok sağlam. Revenant'ta aynı zamanda en iyi olduğunu düşündüğüm oyuncu Sergey arkadaşlar. Sergey gerçekten çok güzel bir oyuncu ve yine PSG'nin kadrosunda bulunan eski dünya şampiyonu PSG'nin kadrosunda bulunan Response da takıma tecrübe katıyor. O yüzden ben burada A grubunda favori olarak Revenant Espor'u görüyorum. İkinci olabilecek takım olarak da arkadaşlar Luminosity Gaming'i görüyorum açıkçası. O da güzel bir Kuzey Amerika takımı. B grubuna geçelim arkadaşlar. B grubunda Tribe Gaming Kuzey Amerika'dan, Ripley Totem EMEA'dan yani İtalyan takımı Ripley Totem ve Navi var Rus takımı. Buradan arkadaşlar kim çıkar deseniz gerçekten çok sıkıntılı bir grup. Ripley Totem birazcık şey olaraktan zayıf arkadaşlar. Şu an form durumu anlamında birazcık zayıf olmasına rağmen Maru, Mauri ve Joker'le beraber gerçekten çok güçlü bir kadroları var. Yine Tribe Gaming'de Curry, Tyrant, Zulan, Ezlive yani bunlar da çok güzel oyuncular. Navi de zaten söylemeye gerek yok arkadaşlar. MMA'ler vesaire, Navi de gerçekten çok güçlü bir takım. O yüzden B grubunu ben ölüm grubu olarak nitelendiriyorum. B grubundaki tercihlerimi Dünya Şampiyonası'na saklayacağım. Ben şu an öylesine tercihler söyleyeceğim ama burada arkadaşlar Dünya Şampiyonası yayınındayken de sizlere tabii ki de şu kazanır bu kazanır diye tahminlerinizi yaptırmanıza yardımcı olacağım. Şu andaki fikirlerim de o zamandaki fikirlerim değişebilir. O yüzden yayınlara mutlaka gelip öncesinde değil yayınlarda bence bizimle beraber son tercihlerinizi yapmanız sizin için daha faydalı olacaktır arkadaşlar. Çünkü şu an söylediğim şeylerle yayın sırasında başka birisine oy verebilirim. Onu söyleyeyim, bazı eksikler oluyor, İsveç'e gelemeyenler oluyor, takımlarda değişiklikler oluyor vesaire. O yüzden o anda tercih yapmak çok daha mantıklı oluyor. O yüzden kesinlikle yayınlara gelmeyi unutmayın. Yayınlarda tercihlerinizi yapmanız daha öncesinden tercihlerinizi yapmanızdan daha faydalı. Onu da söyleyeyim ama burada benim çıkar dediğim takımlar Tribe'lar Ripley Totem olacak arkadaşlar. Navi'yi sanki elenir gibi görüyorum ama dediğim gibi yayın günü farklı bir tercih de yapabiliriz. Hemen C grubuna hızlı bir şekilde geldiğimde Zeta Division'ı görüyoruz arkadaşlar. Zeta Division şu an bence dünyanın en formda takımlarından biri. STMR yine Kuzey Amerika takımı ve STMR de çok sağlam bir takım. Naos Esport da bu sene gerçekten de çok form olaraktan yukarıda bir takım. O yüzden yine çok sağlam bir grup var abi karşımızda. Buradan ben Zeta Division'ın birinci olaraktan çıkabileceğini düşünüyorum. Avrupa'daki form durumunu zaten az çok takip edenler biliyor. İkinci olarak da Nans'la STMN burada kıyasıya bir mücadele yapacaklardır diye de düşünüyorum. Bir Güney Amerika takımı arkadaşlar. Brezilya takımı dediğim gibi. Ve diğer takımlar Zeta, EMEA yani Avrupa bölgesi ama bunu geçen seneki Zeta'yı arkadaşlar Stempolu kadroyla karıştırmayın. Stempolu kadro az sonra Tensai'li vesaire, onu söyleyeceğim. Ve Kuzey Amerika takımı STMN arkadaşlar dediğim gibi. Burada dediğim gibi Zeta birinci çıkacak ama Nans'la STMN kıyasıya bir rekabet içinde olacaktır. Bunu da yayın gününe bırakalım arkadaşlar. Bu ikisinin arasındaki mücadele de gerçekten çok keyifli olacak. Yayın gününde bir performanslarına göre değerlendirme yaparız ama burada Nans'ın bir tık daha formundan dolayı sanki STMN'nin önünde olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sanki Nans bir adım daha önde ama STMN'de tabii Nans'ı geçebilir. Bilmiyorum. Burada yayın günü dediğim gibi Nihai kararı veririz abi. D grubuna geldiğimizde yine bir ölüm grubuyla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Crazy Racon var. Bu aynı zamanda arkadaşlar son 2 senedir dünya şampiyonasını kazanan Tensai'li Tempolu kadroya sahip bir takım arkadaşlar. Crazy Racon, Moyagoku vesaire de var. Bir de Rally diye bir oyuncuları var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. O yüzden yine D grubun favorisi bence son 2 senedir de dünya şampiyonasını kazanan Stepempolu, Tensai'li, Moyagokulu kadro olan Crazy Racon arkadaşlar. Aynı zamanda kendileri Division markası altında kazanıyorlardı. Zeta Division markası altından artık çıktılar arkadaşlar. Kendi takımlarını kurdular gördüğünüz gibi artık. Bu seneden itibaren herhangi bir markalı bir takımdan değil de kendi takımlarıyla bütün parayı kendilerine almak için kendi takımlarını kurdular. Herhangi bir marka ile birlikte dünya şampiyonalarına girmiyorlar. Kendi başlarına giriyorlar. Bakalım kendi başlarına da bir marka altında olmadan kazanabilecekler mi dünya şampiyonasını? Bunu göreceğiz. Buradaki amaçları da arkadaşlar ben sizlere söyleyeyim. Zeta Division bir markaydı ve kazandıkları paranın bir e-spor markasıydı ve kazandıkları paranın büyük bir bölümünü Zeta Division'a vermek zorundaydılar dünya şampiyonları kazandıklarında. Ancak 2 senedir verdiler zaten ama son bu sene artık kendi markalarını, kendi takımlarını yapıp bu şekilde dünya şampiyonalarına giriyorlar. Zeta'nın haricinde giriyorlar. Gördüğünüz gibi Crazy Racon isminde ve Zeta Division'da onlar ayrılınca Avrupa'dan Polonyalı bir takımı satın aldı. Polonyalı takımın haklarını satın aldı ve arkadaşlar Polonyalı takım da Zeta Division oldu. Yani şu anki gördüğünüz Zeta Division bir Avrupa takımı. Geçen seneki kazanan dünya şampiyonası kazanan kadro. Şu an Zeta'nın kadrosu Crazy Racon'da toplanmış durumda arkadaşlar. O yüzden D grubun favorisi, ağır favorisi Crazy Racon. İkinci sırada FUT Esport var. FUT bir Türk takımı arkadaşlar. O yüzden tabii ki de desteğimiz onlarla olacak abi. Aynı zamanda gerçekten kadrosu çok sağlam. Simon Tek'ler, Leney'ler vesaire var kadrolarında. O yüzden SK Gaming'de de ikincilik için kıyasaya bir mücadele göstereceklerdir. SK Gaming'in en önemli oyuncusu iCaos. Burada yine Nance'la STMN'nin arasındaki mücadele gibi çok sağlam bir ikincilik mücadelesi bekliyorum ben FUT'la SK Gaming arasında. Yine burada da yayına bırakacağım abi kimin kazanacağını. O yüzden yayına gelin mutlaka. Ama ben burada FUT'u bir tık daha önde görüyorum arkadaşlar açıkçası. Ama çok küçük bir adım. Ve Türk takımı olmasından dolayı da Türkiye'yi temsil ettiğinden dolayı da muhtemelen oylamada da birazcık gönlüm onlardan yana olacak ve onlara vereceğim ve çıkmasını da istiyorum açıkçası ikinci bir şekilde. Gruplarda 1 ve 2 çıkıyor arkadaşlar. Ondan sonrasında finale kadar son gün uzanacak dediğim gibi. Evet, dünya şampiyonası ile alakalı genel bir sohbet etmek istedim. DANİ'YE soru soracağım sizlere söyledim. Grupları değerlendirdik, ödülleri gösterdim ve nasıl kazanacağını söyledim. Bu videoya da güzel bir like atmayı unutmayın. Dediğim gibi DANİ'YE sormamı istediğiniz mantıklı ve güzel sorularınızı da yorumlara yazabilirsiniz. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.